Howard ve Shirley hamile olduklarına dair mutlu haberi öğrendiklerinde yaklaşık on yıldır birlikteydiler. Her zaman çocuk istemişlerdi. Ancak Howard ve Shirley çok meşguldüler ve yerleşip her ikisinin de hayalini kurduğu aileyi kurmak için asla tam olarak zaman bulamadılar. Şans eseri çalışma saatlerini azaltacak ve hamile kalmaya çalışacak kadar rahat hale geldiler. Ancak mutluluğa giden yol düz ya da mutlu bir yol değildi. Birkaç yıl önce Shirley'nin çocuk sahibi olamayabileceği haberini almışlardı. Bu elbette yıkıcı bir haberdi ve hem Shirley'nin hem de Howard'ın güvenini sarstı. Shirley kocasına istediği çocuğu sağlayamadığı için yeterince iyi bir kadın veya eş olduğunu düşünmüyordu. Ama Howard'ın umrunda değildi. Karısını seviyordu ve Shirley'i üzgün görmekten nefret ediyordu. Böylece bir gün onu neşelendirmek için bir şeyler yapmaya karar verdi. Howard dışarı çıktı ve sevimli bir yavru köpek aldı. Karısının hayvanları sevdiğini biliyordu ve böyle güzel ve sevgi dolu bir evcil hayvana sahip olmaktan kesinlikle keyif alırdı. Tabii ki köpekle eve geldiğinde Shirley'nin üzüntü gözyaşları mutluluğa dönüştü. Köpeğe Mittens adını verdi ve tüm sevgisini ve dikkatini köpeğe vererek genç köpeğin önündeki birkaç yıl boyunca büyümesine yardımcı oldu. Bebek sahibi olamamanın üzüntüsünü gidermeye yardımcı olacak mükemmel bir tonikti. O yıllar uçup gitti ve Howard ve Shirley bir kez daha mutlu olurken bebek sahibi olma hayallerinden asla vazgeçmediler. Mittens hayatlarında olduğu için şanslıydı. Yine de ne zaman üzülseler onları mutlu ederdi. Sahiplerinin başına bir şey geldiğini anlamış gibiydi ve görevi onları mutlu etmek ve bu acıdan korumaktı. Ama bir gün Mitten tuhaf bir şey yapmaya başladı. Shirley'nin yanından ayrılmayıp nereye giderse gitsin sadece tuvaleti kullanmak için bile olsa onu takip edecekti. Kimse endişelenmeden önce bunu birkaç gün yaptı ama Howard köpeği incelediğinde onda bir sorun göremedi. Ancak durum daha da kötüleşti. O akşam yemek masasında yemek yedikten sonra Howard ve Shirley kanepeye oturup televizyon izlemeye gittiler. Ancak Howard karısının yanına oturamadan Mitten Shirley'nin kucağına atladı ve hırlamaya başladı. Mittens genellikle kanepeyi her iki ebeveyniyle paylaşmayı severdi. Peki bugün onun nesi vardı? Shirley'nin çılgın da olsa bir teorisi vardı ve bu teoriyi test etmek için sıvıştı. on beş dakika kadar sonra gözleri yaşlarla Howard'ın yanına gitti. Mittens hemen ayaklarının dibindeydi ve onlara bakıyordu. Howard karısının elindeki hamilelik testini o sırada fark etti. Daha yakından baktığında Shirley'nin hamile olduğuna dair tek bir kelimeyi anlayabildi. Shirley ve doğmamış bebeğe karşı çok sadık ve koruyucu oldukları için Mittens hakkında telaşlanmadan önce birbirlerine sarıldılar ve mutluluk içinde ağladılar. Dokuz ay geçti ve onlar farkına varmadan Shirley ve Howard güzel bir kız çocuğunun gururlu ebeveynleri oldular. Mittens'in parlak mavi gözlerine saygı duruşunda bulunarak ona Sky adını verdiler. Eve vardığında Shirley, Howard'ın Mittens ve en yakın arkadaşı Wanda'nın ikramlarını hazırladığını ve sürpriz olarak hediyelerini aldığını gördü. Hatta Wanda elinden geldiğince Sky'a bakmaya yardım etmek için gönüllü oldu ve Shirley, Wanda teyze olarak tanınabileceğini söyleyerek minnetle kabul etti. Ancak çok geçmeden Mittens'in Charlie veya Sky'a karşı aşırı korumacı olmayı henüz bırakmaya hazır olmadığı anlaşıldı.
Evde ilk gece Mittens, o uyurken ona göz kulak olmak ve onu korumak için elinden geldiğince Sky'a yakın olmak için yalvardı. Howard ve Shirley, köpeğin davranışının doğumdan sonra azalacağını düşündüler ancak bir şey varsa daha da kötüleşti. Bu devam etti ve birkaç hafta sonra onun davranışlarından oldukça sıkılmaya başladılar. Mittens'i çok seviyorlardı ama onun yapışması ve kızmadan yanlarından ayrılma isteksizliği onları tüketiyordu. Sky'ın refahı onların bir numaralı önceliğiydi. Bir gün Howard, Shirley ile bir randevu ayarlamaya karar verdi. Kızları doğduğundan beri dışarı çıkmamışlardı ve birkaç saatliğine uzaklaşmak için güzel bir bahaneydi. Wanda'nın gelip bebek bakıcılığı yapmasını ayarladılar ve heyecanla hazırlandılar. Shirley bebeğini ilk kez bir başkasına bırakacağı için çok gergindi. Ama Wanda'ya güvendi ve kendini dışarı çıkıp eğlenmeye zorladı ama Wanda bile Mittens'i sakinleştiremedi. Howard ve Shirley kapıdan çıktıktan sonra çift arabaya binip uzaklaşırken köpeğin havlamasını duydu. Howard ve Shirley harika bir randevu gecesi geçirdiler ve Sky'dan Mittens'e kadar davranışlarından bir çift olarak bundan sonra ne yapmak istediklerine kadar her şeyi tartıştılar. Hoş bir molaydı ve ikisi de o randevuya çıktıkları için mutluydu. Howard bir devlet dairesinde çalışıyordu ve Shirley'e işte ne yaptığı hakkında ufak tefek bilgiler vermeyi seviyordu. Her zaman onun her sözüne bağlıydı ama birdenbire Shirley bir telefon aldı. Bu bir katliamdı. Mittens randevularını kısa kesmişti ve eve koştular. Wanda'yı ısırmaya çalışmıştı. Wanda'nın Mittens'i kafesine koyduğunu gördüler. Sky beşiğinde mışıl mışıl uyuyordu ve Wanda endişeli görünerek bir sandalyede oturuyordu. Howard ve Shirley bolca özür dilediler ve o akşam için ayrılmadan önce iyi olup olmadığını kontrol ettiler. Çok şükür herhangi bir zarar görmemişti. Artık sakin davrandığı için Mittens'i kafesinden çıkardılar. Beşiğin yanında yerde uyumak için mutlu bir şekilde Sky'ın odasına doğru yürüdü. Howard ve Shirley sabahları her ikisinin de daha net kafaları varken baş belası köpekleriyle ne yapacaklarını bulmaya yemin ederek yatağa gittiler. Ancak gecenin bir yarısı Howard uyandı ve aylar önce evin etrafına güvenlik kameraları yerleştirdiğini hatırladı. Onlara dizüstü bilgisayarından erişebilirdi. Belki de önceki gece Wanda ile Mittens'in dizüstü bilgisayarını açması arasında neyin ters gittiğini anlamışlardı. Dün geceki görüntülerin silindiğini görünce Howard'ın kafası karıştı. Arşivlere daha da geriye baktığında çok sayıda silinmiş görüntü olduğunu görünce kanı dondu. Ama en korkunç olan şey Howard'ın görüntülerin sadece Sky'ın odasından olduğu ve o doğduğundan beri her gece olduğunu fark etmesiydi. İşin özüne inmeye kararlı olan Howard yeni bir kamera kurdu ve onu Sky'ın odasına sakladı. Ayrıca görüntülerin dizüstü bilgisayarına değil telefonuna gittiğinden emin oldu. Birkaç gün sonra Howard görüntüleri incelemek için telefonundaki kamera uygulamasına gitti. Gördükleri onu dondurdu ve Shirley'i gösterdiğinde çığlık attı ve polisi aramak için telefona doğru atladı. Kısa süre sonra yetkililer keşfedilenleri doğrulamak için olay yerine geldi. Görünüşe göre birisi gece boyunca Sky'ın yatak odasına girmiş. Her gece sessizce pencereden içeri tırmanır ve aynı şekilde ayrılırdı. Polis görüntüleri inceledi ve kişinin bir kadın olduğunu ancak rastgele bir kadın olmadığını keşfetti. Bu bir mucizeydi. Shirley'nin en iyi arkadaşının bölgede konuşlanmış bir yabancı istihbarat ajanı olduğu ortaya çıktı.
Yıllar önce Howard'la yakınlaşmak ve onun devlet dairesindeki çalışmalarını incelemek için Shirley ile arkadaş olmuştu. Ne Shirley ne de Howard buna inanamadı. Bu nasıl olabilirdi? Ancak polis Sky'ın odasını ararken duvarda gizlenmiş küçük bir bölme keşfetti. Orada geçen yıllarda bir noktada Wander tarafından inşa edilmişti. İçinde Harvard ve çalışmaları hakkında belgeler, uzun menzilli vericiler ve hatta para ve pasaportlar vardı. Polis her yerde Wander'ı aradı ama onu asla bulamadılar. Ne yaptığı belirsizdi ve kimin için çalıştığı da bir o kadar belirsizdi. Ama kesin olan şey Mittens'in başından beri onun peşinde olduğuydu. Bunun için Sky'a karşı çok koruyucuydu ve geceleri odaya gizlice girmeye devam ettiğinde kötü bir şey hissetmişti. Bu yüzden onu ısırmaya çalışmıştı. O sadece Sky'ı korumakla kalmıyor, aynı zamanda aileyle ilgileniyordu. Ve sırf bu nedenle Howard ve Shirley, Mittens'e hayatlarının geri kalanında bir kahraman gibi davranacaklar.